Meslek Fabrikası Şube Müdürlüğü olarak İzmir'in 17 ilçesinde 28 farklı kurs merkezinde mesleki ve teknik eğitim faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Ve bu eğitimlerimizi elbette işbirliği halinde olduğumuz belli kurumlarla gerçekleştiriyoruz. Bunların başında Milli Eğitim Bakanlığı, ilçe belediyeler, üniversiteler ve meslek liseleri bulunuyor. Meslek Fabrikası'nın elbette ki en önemli misyonu burada insanlara mesleki ve teknik eğitim verdikten sonra sonrasında onları istihdama, sektöre yönlendirmek. Bu anlamda da Başkanımız Sayın Cemil Tugay'ın seçim vaatlerinde belirttiği üzere gençlere ve özellikle NEET kadınlara, yani ne eğitimde ne istihdamda olan kadınlara odaklanmış durumdayız. Bu anlamda kurslarımızdan mezun olan herkesi, çalışmak isteyenleri istihdamı geliştirme ve destekleme birimimiz aracılığıyla sektöre yönlendiriyoruz. Sektöre yönlendirme aşamasında da Ege Bölge Sanayi Odası, Ticaret Odası, Ege Giyim Sanayicileri Derneği gibi iş dünyasının önde gelen oda, dernek, sektör temsilcileriyle sürekli bir iletişim halindeyiz. Bu anlamda önde gelen branşlarımız özellikle sanayi alanında, tekstil alanında ve yiyecek içecek hizmetleri alanında olarak belirtebilirim. Son 3 ay içerisinde 130 kişiyi meslek fabrikası aracılığıyla işe yerleştirmiş durumdayız. Burada da az önce belirttiğim gibi bu 130 kişinin 106 tanesinin kadın olması, yani %80 gibi bir oranın kadınlardan oluşması Odaklandığımız grup anlamındaki başarımızı da gösteriyor. Meslek fabrikasında eğitimlerin yanı sıra projeler de gerçekleştiriyoruz paydaşlarımızla. 9 Eylül Rotary Kulübü ve Ege Giyim Sanayicileri Derneği ile Altın İğne projesini gerçekleştirdik. Projeye 130 kadın katılım sağladı. Tekstil alanında eğitim aldılar. Bu eğitim sonunda da 79 kadın bugün itibariyle tekstil alanında işe başlamış durumdalar. İstihdamı geliştirme ve destekleme birimimiz zaten eğitimlere başlamadan önce öncelikle sektör analizlerini yapıyorlar. Sektörde açık olan, iş piyasasında açık olan alanlarda kurslar açıyoruz ve bunlar kursları bitirdikten sonra da kişileri sektörle buluşturmamız adına önemli bir etken haline geliyor.
Çok mutlu hissediyorum. Kendimize olan güvenimiz geldi. Yapabiliyor muyuz? Evet, yapabiliyoruz. Ben mesela çocuklarıma hem anneyim hem babayım. Ve çocuklarıma bakmakla yükümlüyüm. Yeni bir düzen kurmak zorundayım. Benim mesela çocuklarımın bana ihtiyacı var. Benim bu paraya ihtiyacım var. Çalışmak zorundayım ve çalışmayı çok seviyorum.
İşkur iş için gitmiştim. Dedim bir meslek edinsem bu yaştan sonra ne yapabilirim diye onlara danıştım. İşkur'a danıştım. Onlar da bana meslek fabrikasının olduğunu söylediler. Dikiş kursunun olduğunu ve iş garantili olduğunu söylediler. Ve hemen dediler arka sokakta hemen gidip başvurabilirsin. Gittim başvurdum. Onlar da kabul ettiler. Yani yaşın hiçbir sorun olmadığını, yapabileceğimi söylediler. Beni cesaretlendirdiler. Ve ben de orada meslek fabrikasında dikiş kursu eğitimine başladım. İşte orada eğitim aldım. Sonrasında onlar buraya yönlendirdiler sağ olsunlar. Öylelikle ben de meslek sahibi oldum. Yani şu an bir mesleğim var en azından öyle söylüyorum. Birçok işte yaş sınırı var. Bu işte en azından hani öğrendikten sonra, yapabildikten sonra yaş sınırı yok bu işte. Ve meslek. Bu bir meslek yani. Hani herhangi bir iş aramıyorsun. Herhangi bir şeyin yok. Hani artık makineciyim diyebileceğim artık bundan sonra. Makine kullanıyorum. Çok mutluyum bir kere. <laughs> Migren ağrılarım geçti diyebilirim. Evdeyken migren ağrılarıyla baş ediyordum. Evde oturmaktan, sıkıntıdan, stresten. Burada hiçbir şey aklıma gelmiyor. Makinenin başında işe odaklanıyorum. Ekonomik olarak da güçlendim. Öyle söyleyeyim. Çok güzel, keyifli.
Ben bir iş başvurusuna gitmişim açıkçası. İş başvurum onaylı geçmedi benim. Ben de o sinirle ben bu işi yaparım, neden yapamayayım ki deyip meslek kursuna gittim. Orada tabii bir ay sürecinde makineleri öğrendim. Orada işimi tanıdım. Neyi nasıl yaparım. Öylelikle sonra buraya başvurduk. Buradan iş teklifi geldi. Sağ olsunlar buraya getirdiler. Öyle sürecimiz burada devam ediyor işte. Gördüğünüz gibi. Her kadının müracaat etmesi gereken bir yer. Yani her kadının bir meslek edinmesi gerekiyor. Ben de bir ev hanımıydım öncelikle. Tabii benim iki kızım var. Onlar için bir gelecek sağlamak istiyorum. Yani çok da fazla bir şeyim yok. Önceliklerim çocuklarım.
İlk maaşım, benim küçük kızım var. O telefonu istiyor. <laughs> Ona bir telefon alacağım inşallah. <laughs> Olursa.
Sektörümüzdeki en önemli sorunlardan biri de kalifiye eleman bulmakta zorlanmamız. Bunun için hem sektörün hem de firmamızın geleceği için alacağı en iyi yatırımlardan biri olduğunu düşünerek biz İzmir Büyükşehir Belediyesi Meslek Fabrikası ile bir işbirliği kurduk ve onların meslek kurslarından mezun olan 9 kadın kursiyeri istihdamını gerçekleştirdik. Çok kıymetli bizim için. Bu işbirliği içinde olmamız gerçekten geleceğe bir yatırım. Bu biraz kazan kazan hikayesi aslında. Hem onlar kazanıyor hem de biz kazanıyoruz.